Herkese merhaba arkadaşlar. on beş Temmuz Perşembe Kocaeli programıyla bir aradayız. Kocaeli'de yedi tane koşunun olduğu bir program var. İkinci koşuyla beraber saat yedide de Kocaeli'nin arkadaşlar altılısı başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Kocaeli programı için değerlendirmeye çalışalım. E, Kocaeli programı akşam programında koşacak. Gündüzünde ise Ankara var. Ben yine Ankara ile ilgili yorumlarımı bir önceki videoda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu doğrudan takip edebilirler. Yani gündüz programında Ankara, akşam ise Kocaeli koşacak. Kocaeli'nde arkadaşlar altılısı ikinci koşuyla beraber saat yedide başlamış olacak. Şartlı üç bir koşu var. Dişilere has olacak bu koşu üç yaş tarafları bin iki yüz metre mesafe kum yarışında bir arada izleyeceğiz ki gününde bütçe dahilinde en fazla safkanın yazılmasını gördüğüm ayaklardan biri gibi gözüküyor günün ilk ayağı. Çok dengeli bir grup arkadaşlar. sekiz tane yine üç yaşta yarış hayatına yeni başlamış Arap safkanın bir araya geldiği bir grup ki üç tane safkan da buraya kazanarak geldi ilk startını. Önemli bir grup. Daha e, kalitelerini tam olarak sahaya yansıtmış safkanlar değil. Bugün için burada e, oldukça sürprize müsait gözüküyor. sekiz tane safkanın hangisi kazansa çok da şaşırtıcı olmaz. O yüzden bütçe dahilinde muhakkak fazla ata şart vereceğimiz ayaklardan biri olsun. dört numaralı Miray Kız tabi önemli pedigrisiyle dikkat çekiyor. Anne kanatlı bir Gökçeada önemli bir safkan. E, bilgin temsilcisi olan bu safkanın en azından e, pedigrisel olarak dikkat çeken safkanlardan biri. Beklentinde olduğu bir safkan Tolga Yıldız İdaresi'nde yine etkin bir yarış yapmaya aday gözüküyor. İlk startın çok beğendiğim iki numaralı Gün Sepeti yine Mustafa Çiçek İdaresi'nde iyi koşacaktır. sekiz numaralı Şans Kaynağı yine ilk startını kazanan bir safkan. Son startında etkin bir yarış yapan beş numaralı Yaban Arısı yine enteresan bir yarış sergileyebilir. Dediğim gibi dengeli bir koşu arkadaşlar. Bahsettiğim safkanları biraz daha ön planda değerlendirebiliriz ama bunun dışında zor bir koşu olduğunu düşünüyorum. Bütçe dahilinde muhakkak fazla ata şans vermeye çalışalım. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte koşacak üç yaşlı İngilizleri bin beş yüz metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. on tane safkanı start alacağı bir koşu olacak. dört numaralı Son of Bosphorus arkadaşlar ki bir Bosphorus temsilcisi olan safkan yarış hayatının başladığı günden bu yana çok dikkatimi çeken, beklentimin de olduğu safkanlardan biriydi. E, Safkan aslında tatminkar yarışlar yapıyor ama ben yine de kalitesinin altında koşular koştuğunu düşünüyorum. Safkan aslında bugün için koştuğu grubu oldukça müsait. Üzerinde de bölgenin yetenekli jokeylerinden Tolga Yıldız İdaresi'ne katılacağı bu koşuda ben özellikle ön planda değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Grup oldukça müsait. dört numaralı Safkan için aslında grup her dediğim gibi yarışta, mesafede oldukça pistte aldıkça arkadaşlar oldukça uygun gözüküyor. Her şey lehine olan bu safkandan iyi bir koşu gelecektir. Kazanması da benim için normal sonuç olacaktır. Yani dört numaralı safkana grup içinde biraz daha ön planda değerlendirelim. Rakibhanesinde ise ağır kilosuna rağmen iki numaralı Flinta yine değerlendirilebilir ve yine burada sürpriz hanesinde yedi numaralı Pixie'den de ters bir koşu gelebileceğini düşünüyorum. Uygun Uygun kiloda start alan Safkan Nevzat Avcı idaresinde katılacağı bu koşuda yine etkin bir yarış yapabilecektir. dört numaralı Safkan çok öncelikli. Rakip hanesinde ise iki ve yedi numaralı Safkanların şans verilebileceğini düşündüğüm ayaklardan biri. Günün üçüncü ayağı arkadaşlar maiden bir koşu. Dişilere has olacak bu koşu. iki yaşlı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe kumda bir arada izleyeceğiz. yedi tane safkanı start alacağı bu koşu içinde yine etkin safkanlar var. Özellikle bir temsil temsilcisi olan üç numaralı Digami. E, temsil çok önemli bir safkandı. E, Gazi de zaten e, Gazi koşmuş da bir safkan aynı zamanda ki favori koşmuştu zaten. E, Gazi de aslında kazanabileceği bir yarışta bariyer dibinin önü kapandığı için safkan sprint atamamıştı. E, sonlarda etkili gelmesine rağmen e, Gazi'de bu tarz bir şanssızlık yaşarsanız çok da e, şanssız oluyorsunuz ki Safkan da o gün için yarıştan kazanamamıştı daha doğrusu Gazi'yi. E, Safkan daha sonrasında işte Aygırlı'ya geldi ki bu da ilk dönü jenerasyon yavrularından biri Digami'de. E, etkin bir Safkan olduğunu düşünüyorum. İlk startını çok beğendim. Etkin de bir yarış sergiledi. Bugün için burada yine etkin bir yarış yapacaktır. Ben üç numaralı Digami'yi yine yarış için özellikle takip edeceğim bir safkan olacak. Grup içinde ben önemli bir yer edineceğini düşünüyorum. Rakibhanesinde yine dört numaralı Kalk Gidelim. Ee, burada denenmesi gereken bir diğer safkan. bir numaralı Simelgör yine ağır kiloya rağmen Tolga Yıldız idaresinde yine şans verilmeye aday gözüküyor. Çok tatminkar, hemen hemen her yarışın tabelasında yer bulunan bir numaralı Simelgör'ün yine şanslı olacağı bayak yani. Özellikle üç numaralı Digami'den iyi bir koşu. Yarış için özellikle dediğim gibi takip edeceğimiz safkan olacak. Bu safkanın rakibhanesinde ise arkadaşlar dört ve bir numaralı safkanlardan etkin bir koşu gelmesini bekliyorum günün üçüncü ayağında. Günün dördüncü ayağı arkadaşlar günün en önemli koşusu olacak ki kısa vade sekiz dört büyük Araplar bin dört yüz metre mesafe kum yarışında start alacaklar. yedi tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak ki bir iki numaralı Bildanan son startını yine Özcan Yıldırım idaresinde start almış. Bu ikili de iyi bir araya gelmiş. Çok da etkin bir yarış çıkarmışlardı. Oldukça uyum içinde gördüğüm bu ikiliden etkin bir yarış gelmiş ve yarışlarını kazanmıştı son yarışını. Bildanan çok önemli bir safkan. İlerlemiş yaşına rağmen bu tarz gruplarda önde de istediği tempoyu kurarsa çok kolay kolay yakalanabilen bir safkan değil. Virajı da eğer önde dönerse arkadaşlar zor geçilebilen bir safkan. iki numara Bildenan'ın bu tarz bir grupta dediğim gibi yetenekli bir insan Özcan Yıldırım idaresinde çok şanslı gözüküyor. Kazanması da açıkçası normal sonuç olacaktır ama tabii önemli rakipleri var. Ben özellikle ara sonrası bir yarış gören ilerlemiş yaşına rağmen beş numara Gürgür Baba'dan ters bir yarış gelebileceğini düşünüyorum Furkan Yüksel idaresinde. Safkan'ın çok uzun bir arası var. Bugün için sert rakipleri yanında start alacak ama ben ara sonrası gördüğü üçüncülüğü oldukça tatminkar gördüm. Safkan'ın iyi bir yarış sergilemesini bekliyorum. Muhakkak iyi koşacaktır. Daha sonrasında yine her ne kadar e, altı numaralı Kara Mustafa istenen yarışları sergileyemese de bu tarz bir grupta denenebilir. Son yarışları oldukça formda olan yedi numaralı Sonoğul yine enteresan bir safkan. Dengeli bir grup denebilir ama özellikle iki numaralı Bildenan'ın arkadaşlar gruptan biraz daha ön planda değerlendirilmesini, bu safkanın kötü koşması durumunda diğer safkanların devreye girebileceğini düşündüğüm ayaklardan biri. Yani iki numaralı Bildenan çok şanslı. Bu safkan kötü koşarsa ise grup açıkçası biraz daha karışır gibi sürpriz arama noktasında bütçe dahilinde denenebilecek safkanlar var.
Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise şartlı beşte Yamak ikilerin start alacağı üç ve yukarı İngilizleri bin sekiz yüz metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. sekiz tane safkanı start alacağı bu koşu için ben yine bir tane safkandan bahsedeceğim. Bu safkanın da bu gruba hakimiyet sağlamasını bekliyorum ki bu da iki numaralı Premium Mover arkadaşlar ki Smart Robin temsilcisi ki açıkçası Smart Robin temsilcilerinde en iyilerinden biri olduğunu düşünüyorum. Yine bir Smart Robin vardı diş, dişi olarak ama şu an ismini hatırlayamadım. O da yine önemli bir Smart Robin temsilcisi ama Premium Mover ben önemli erkek temsilcilerinden biri olduğunu düşünüyorum. Özellikle Smart Robin temsilcileri artık kendini özellikle Kavakum'da çok çok har-, e, kabul ettirdiler. Çok etkin yavrular veriyor. E, Premium Mover da bunlardan biri. Safkan ara ara çimde deneniyor ama yine de kum performansının çok daha gerisinde yarışlar sergiliyor. Bunun için yine sevdiği piste, sevdiği kuma geri dönüyor Safkan. Ben burada yetenekli aprantisi Aziz Akdemir idaresinde start alacak olan Safkan için her şeyle yeni olduğunu düşünüyorum. Grup müsait, pist müsait, üzerindeki aprantisi oldukça formda ve iyi atlar verilen, seçilen önemli aprantilerden biri. Ben bugün içinde bu rakipleri nazarında etkin yarış yapmasını beklediğim Safkan'ın bu gruba hakimiyet sağlamasını bekliyorum. Günün beşinci ayağında iki numaralı Safkan'ın bu grubu geçmesi benim için normal sonuç olacaktır. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap on altı bir koşu var. Dişiler arası olacak bu koşuda ise arkadaşlar üç ve yukarı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. E, on beş tane safkanı start'a alacağı bir koşu olacak arkadaşlar günün son ayağı. Burada da yine özellikle iki tane safkanı biraz daha ön planda değerlendireceğim ki bunlardan biri dokuz numaralı Belanos olacak ki bir Kaptan Rio temsilcisi olan Kısrak'ın uygun kilosuyla beraber Mehmet Salih Çelik idaresi katılacağı bu koşuda iyi bir yarış sergileyecektir. Rakibhanesinde ise bir numaralı Görafsan yine Alican İnci idaresinde her ne kadar gruptan ağır kilolu koşuyorsa da kalitesiyle bu gruptan daha farklı gözüken Safkan'ın ben ağır kiloya rağmen şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum günün son ayağında. Özellikle bir ve dokuz numaralı Safkanların biraz daha ön planda değerlendirilmesinin doğru olacağını düşündüğüm ayaklardan biri. Bu iki Safkan'ı kuponlarımızda muhakkak bulunduralım. Daha sonrasında ise arkadaşlar bütçe dahilinde yine çok önemli Safkanlar var. Denenebilecek safkanlar olduğunu düşünüyorum ama ben özellikle bir ve dokuz numaralı safkanın muhakkak kuponlarda gün son ayında arkadaşlar şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar benim Kocaeli programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden yarın için herkese bol şans diliyorum.